Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Mia. Kaslı kız Mia. Mia ile Şila'yı buluşturduk ilk defa. Şila geldiğinden beri. İlkten bir tereddüt ettik. Bizi yanılttılar. Çok iyi. Öyle kavga dövüş etmiyorlar. Hatta bir oyun oynar gibi oldu. Mia'nın vücuda bakın. Şila. Daha ilk ilk defa birbirlerine yaklaştılar. Bahçeden çıkardık. Yürüdük buraya kadar geldik. Sonra serbest bırak. Bugün hava da çok iyi. Serbest bıraktık yani. Şu an ilk karşılaşmalarda oldukça iyi. Gelin hadi. Mia gel kızım buraya. Geçen iki üç videodan önce buralar kardı. Şimdi kam- kamera güzel mi çekiyor, bana mı öyle geliyor, bir değişik çekiyor. İki çılgın kız yan yana. Mia'nın vücudu aşırı fit ya.
Kaslı.
Emeklerimiz boşa gitmiyor değil mi?
Kesinlikle.
Mia'nın vücuda bakın arkadaşlar. Bel inceliği. Şila gel kızım. Şila da biraz kilo verecek inşallah bende. Bana çarpacaksın kız viraj alamayı. Hatta biraz sanki vermeye başladı. Şila da sürekli baskı yapıyor, spor yapıyor. Şila da, Şila da kilo vermeye başladı. Ama benim bu kızıma, benim bu kızıma laf yok. Bak burada, bak burada, burada. Bak al. Beraber aslında oyun oynamaları lazım. Daha demin başlıyorlardı oynamaya ama bir durdular.
Otoban yanımız. Çok ses geliyorsa kusura bakmayın. Bize çok ses geliyor ama mikrofona nasıl yansıyor bilmiyorum. Kız. Mia ile Şila'nın arasında dağlar gibi fark var. Ama Şila da benim tam istediğim türden, tam istediğim huylu bir köpek. Yani yerim olsa sahibinden alırım. Mia sanki kızana geliyor gibime geliyor ama inşallah öyle değildir. Şu an hazır değilim ona. Mia'ya çok güzel bir eş bulduk arkadaşlar. Fevkalade bir eş. Mia'yı görün şimdi. Koş kızım. Tam bir makine ya. Görüyorsunuz işte hiç birbirini hiç görmemiş iki tane baskın ve iki dişi. Biliyorsunuz ki dişilerin kavgaları erkeklerden biraz daha beter oluyor. Hiç birbirini görmemiş iki dişi. Bir de dersiniz ki pitbul dersiniz. Görün işte tasmasız geziyorlar. Şimdi burada biraz atlama zıplama yapacağız. Mia bize şurada, şurada şu çatıda biz çekirdek kola falan alıp otururuz normalde. Mia bize izin vermezdi. Şimdi oraya çıkacağız. Mia sanki kızana geliyor ya. Şu an düşündüğüm gibi şu, şu an kızan hazırlığına başladıysa mümkün değil eşleme durumumuz. Çünkü Mart gibi yurt dışına çıkacağım. Ben yokken de bunu gerçi eşlerler ya. Gel kızım benim. Gel Şila buraya. Gel. Gel kızım. Şila da arkadaşlar daha bize geleli bir hafta oldu. Olmadı bile belki. Ama maşallah o kadar güzel, o kadar cana yakın yetiştir yetiştirmişler ki. Olması gerektiği gibi. Ama Mia zaten önden biliyor burayı. Direkt gördünüz. Direkt zirveye çıktı. Gel Şila. Şila da çıkar ya. Çıkar çıkar. Şaşırtmaz beni. Gel kızım Şila. Gel Şila. Çıkarsın kızım gel. Gel.
Ha, kaza oldu lan. Sanki bir kaza oldu, değil mi?
Ha, evet.
Bir korna, bir kütleme. Gel kızım Şila gel. Hadi kızım. Hadi. Mia oyun oynuyor. Şila da oyundan avlıyor şu an. Buraya çıkamadı ya, ona hırslanıyor. Gel kız şişman. Kızım. Lastik astığımız zaman oranın iki katı zıplıyorsun. Ya buraya gelmiyorsun ya. Mia zaten Tarzan. <clears throat> Gel Mia buraya. Çık kızım buraya. Aferin aşkıma benim. Burada hayır. Burada üstüme atlanmaz. Düşeriz. Bura bizim mekan arkadaşlar. Burada otururuz böyle. Ceku da şurada. İleride damda duruyor. Bura zirve. Ne oldu? Çıkamıyor mu? <laughs> Konuş <laughs> Konuşmaya başladı. Hadi inelim kızım. İnemiyor mu kızım? Sen şey çıkamıyor mu, inemiyor mu diyor. Hadi inin. İnin aşağı. Aslında kızım çıkarsın be. Naz yapma. Sen buranın... Şura ne lan? Benim bacağım kadar bir yer. Hadi kışıma benim. Hadi benim kışıma. Buraya böyle çıkınca havlıyor mu özürlü gibi? O bize havlıyor şu an. Oyun oynayalım diyor. Hadi gidelim Mia, yürü. Hadi gidelim. Oyun oynasanıza bir kızım. Siz ikiniz aslında böyle bir delmeniz lazım dağları taşları. Koşup koşup da. Küçük bir köpek havlıyor ama inşallah boşta değildir.
İkisini boştayken askı yaptırabilirim. Şişeyle mişeyle oynatabilirim ama girebilirler birbirlerine. Çünkü bir seferinde Mia ile Hera girdi. Böyle oynatırken. Çok güzel oynuyorlardı. Kıskançlık yüzünden girdiler. Bir seferinde de Melo ile girdiler. Mia. Mia kıskanç yani oyun konusunda. Hemen infaza başlıyor.
İnfaz.
O yüzden ona güvenemem. Ama bağ elimizde tuttuğumuz sürece yaptırırız ama şu an gerek yok. Öyle bir video çekelim dedik size Mia ile Şila'yı. Mia geliyor kızana ya. Belli ediyor. Direkt fark ettim zaten. Şila zaten. Şila zaten kızandı ama bekletiyor bizi. Yani. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Gel kızım ya. Koş. Şurada bayrağımız vardı da İndirmişler. Burada manzara çok güzel ya. Şu şekil. Dönüşe geçelim artık, köpekleri doyuracağız. Şila da kilo vermeye başladı, bakmayın. Mia kokusunu aldı şu an Şila'nın. Bakın Şila'nın kızanda olduğunun farkına vardı. Mia bile oyun, ha bak oyun oyun. Oyun istiyor da. Yabani Şila. Koşun haydi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.